Bahar gelmiş, ne güzel.
Oh, ilk çiçekler açmaya başlamış.
Mis gibi kokuyorlar.
<laughs>
Kukuli, senin kanatların yok, sen uçamazsın. Ha? Hmm. Ha? Toriki, bu ne hal?
Ne varmış halimde?
Sanki kutup ayılarıyla buluşmaya gidiyormuşsun gibi.
Ya da penguenlerle toplantın varmış gibi.
Ya da Eskimo'larla.
Tamam tamam anladık. Biraz kalın giyindim.
Biraz mı?
İyi misin Toriki?
Belki o atkıyı çıkarmalısın. Hem neden takıyorsun ki bu havada?
Bahar gelmesin diye.
Ne? Bahar gelmesin mi? Bahar gelsin ya.
Gelmesin.
İyi de neden?
Çok merak ediyorsanız söyleyeyim. Baharda sevmediğim şeyler oluyor. Yine olsun istemiyorum. Hem baharda mandalina da olmuyor.
Neler oldu ki?
Baharla alakalı olduğuna emin misin?
Tamam tamam anlatacağım. Ama sonrasında beni rahat bırakın. Geçen baharda şöyle olmuştu. Kışlık botlarımın bağcıkları yok. Çok rahat giyebiliyorum. Bahar ayakkabılarımınsa bağcıkları var. Ayakkabılarımı bağlamayı beceremiyorum. Bahar gelince sürekli düşüyorum. Sonra kışın kartopu oynayabiliyorum. Baharda ne oynayacağım? Dahası da var. Bahar geldi mi içimden dans etmek geliyor. Ama dans etmeyi bilmiyorum. Hı?
Hmm.
İşte bu yüzden bahar gelsin istemiyorum.
Ama Toriki, bahar sevilmez mi? Baharda tüm doğa uyanır. Çiçekler açar. Hayvanlar yavrular. Havada mis gibidir.
Sevmek zorunda değilim.
Hmm.
Üzüldüm Toriki'ye.
Ben de üzüldüm. Bahar çok güzel bir mevsim. Keşke ona bunu göstermenin bir yolu olsa.
Belki de Toriki'ye baharı sevdirmenin de bir yolu vardır.
Hı? Toriki!
Tık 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 cama vurmuş. Evet evet bu oymuş. Pencereyi açınca kokusundan bir hoş olmuş. Bağları bahçeleri çiçeklerle doldurmuş. Havaya toprağa suya öpücükler kondurmuş. Sarı sarı papatyalar, pembe beyaz goncalar, usulca fısıldıyorlar hoş geldin bahar. Mis kokulu yaseminler, menekşeler, sümbüller, birlikte söylüyorlar hoş geldin bahar. Tık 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 cama vurmuş. Evet evet bu oymuş. Pencereyi açınca kokusundan bir hoş olmuş. Bağları bahçeleri çiçeklerle doldurmuş. Havaya toprağa suya öpücükler kondurmuş. Sarı sarı papatyalar, pembe beyaz goncalar, usulca fısıldıyorlar hoş geldin bahar. Sivrisinek, bal arısı, telaşlı karıncalar, ciyak ciyak yavru kuşlar hoş geldin bahar. Hadi gelin hep birlikte baharı kutlayalım. El ele gönül gönüle eğlenelim coşalım. Hadi gelin hep birlikte baharı kutlayalım. El ele gönül gönüle eğlenelim coşalım.
Ha?
Hey!
Ne oldu Toriki?
Tamam, anladık. Çilekler de mandalina kadar güzel. Ayakkabılarımı bağlamayı da öğrendim.
Evet, ayakkabıların bağlıyken top oynayabilirsin.
Bisiklet de sürebilirsin.
Tamam. Kartopu için kışı beklerim. Eğlenecek başka oyunlar da var. Ama ben gerçekten güzel dans edemem.
İyi de dans içinden geldiği gibidir. Güzeli ya da yanlışı yok ki.
Ama Kukuli çok güzel dans ediyor.
Evet, çünkü onun içinden öyle geliyor. Sen de içinden nasıl geliyorsa öyle dans et.
Benimle dalga geçmiyorsunuz değil mi?
Çiçeklerle doldurmuş, havaya toprağa suya öpücükler kondurmuş. Sarı sarı papatyalar,
Baharı seviyorum.
Yaşasın bahar!
mis kokulu
Yaşasın bahar!
Hoş geldin Bahar.
menekşeler, birlikte söylüyorlar hoş geldin.
<laughs>
Bu müthiş konsere gitmeye hazır mısın Kukuli? Peki bu harika konsere sen de hazır mısın Minki? Ha? Minki?
Arkadaşlar, kötü bir haberim var. Kulağım ağrıyor. Yüksek sesli bir şey dinlememi doktor yasakladı.
Yani? Konsere gidemiyor muyuz? No, bütün konser dans edecektim.
Ben de imzalı tişört almak istiyordum ama...
İmzalı tişörtü sadece bir hayranlarına veriyorlar. O kadar kalabalıkta bize vermeleri çok zordu zaten. Aa,
Aslında isterseniz siz gidebilirsiniz.
ciddi misin? Yok canım. Seni hasta hasta burada bırakmayız.
Hasta değilim ya. Sadece yüksek sesle müzik dinleyemem.
Yok ya, gitmeyiz.
Gidin gidin. Sorun yok.
Aklıma bir şey geldi. Konsere gidiyoruz. Minki'ye bir sürprizim var.
Hı. Amma da meraklılarmış gitmeye. Aman neyse, ev bana kaldı. Bakalım Kukuli o muzlu sütü nasıl yapıyordu? Ne? Bu ne biçim muzlu süt? Hı? Yine olmadı. İyi tamam. İçmem muzlu süt. Aa? Ay! Kukuli! Yardım et! Kukuli! Of, onlar konserde değil mi? İyi ya. Kendi resmimi kendim asabilirim. Of! En sevdiğim çizgi film başlıyor. Hmm, nerede bu ses kısma? Aa, Tinky! Bir yardım et. Yine kumandayı bozdum. Tinky! Tinky kumandada her şeyi biliyordu ya. O olsaydı. Neyse, kendim de halledebilirim. Hadi tek başına eğlenmeye Minki. Kendim de eğlenebiliyorum. Aa, bu kadar çok köpük mü yaptım ya? Oh, Tinky, Kukuli yardım edin. Salonu mahvettim. Toparlamamız lazım. Tinky! Ah, doğru. Onlar konserdeydi. Heh, madem onlar konserde eğleniyor, ben de pimpon oynayarak eğlenebilirim. Hmm, <clears throat> ne kadar atik. Bu ne güzel bir hamle. Hmm, ama ben de en az senin kadar hızlıyım. Hmm. Uf, ben de senin kadar hızlıyım.
Bazen hayat insanın üstüne gelir. Aksilikler üstü üstüne.
İşlerin hep ters gider, enerjin düşer. Kalmaz inan bir heves bile. Böyle durumlarda hemen dostunu ara. Anlat anlat, oh be rahatla. Haydi bir çift güzel söz, belki de bir kahkaha. Dostun iyi gelecek sana. Sarıl dostuna, sarıl dostuna, sımsıkı bas bağrına, hayat çok kısa. Sevgini göster, içinde tutma, gör ne iyi gelecek sarılmak sana. Sarıl dostuna, sarıl dostuna, sımsıkı bas bağrına, hayat çok kısa. Sevgini göster, içinde tutma, gör ne iyi gelecek sarılmak sana. Bazen hayat insanın üstüne gelir, aksilikler üstü üstüne. İşlerin hep ters gider, enerjin düşer, kalmaz inan bir heves bile. Böyle durumlarda hemen dostunu ara, anlat anlat, oh be rahatla. Haydi bir çift güzel söz, belki de bir kahkaha. Gör ne iyi gelecek sana. Sarıl dostuna, sarıl dostuna, sımsıkı bas bağrına, hayat çok kısa. Sevgini göster, içinde tutma, gör ne iyi gelecek sarılmak sana. Sarıl dostuna, sarıl dostuna, sımsıkı bas bağrına, hayat çok kısa. Sevgini göster, içinde tutma, gör ne iyi gelecek sarılmak sana.
Ver şunu. Toriki bir şey söyle.
Senle oynamak istiyor.
Hiç havamda değilim.
Aa, oyun oynamak istemiyor musun? Bunun tek çözümü var.
Neymiş o?
Dostuna sarılmak.
Canım dostlarım benim. Sizi çok özledim.
Keşke sen de gelebilseydin. Çok eğlenirdik.
Sizsiz buralarda eğlenceli değildi.
Senin moralini yerine getirecek bir şey biliyorum.
Neymiş o?
Senin için imzalattık.
Aa, inanamıyorum. Benim için tişört imzalatmışlar. İyi ki varsınız.
İyi ki dostlarımız var. <laughs>
<laughs>